Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Oyunculuğu bırakıp müziğe yönelen Merve Boluğur sözleri kendisine ait olan şarkısını paylaştı. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorum kısmında belirtin. Oyunculuğu bırakıp müziğe yönelen Merve Boluğur sözleri kendisine ait olan şarkısını paylaştı. Nasıl buldunuz arkadaşlar? En çok da neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Bu kız özellik ne? Film yok, dizi yok ama sürekli gündemde diyorlar arkadaşlar. Oyunculuğu bırakıp müziğe yönelen Merve Boluğur sözleri kendisine ait olan şarkısını paylaştı. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorum kısmında belirtin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar.